Yedikule zindanlarından çıkan sesler İstanbul'u ayağa kaldırmıştı. on sekiz yaşındaki padişaha yapılanlar o kadar ağırdı ki cellat bile titriyordu. Peki Genç Osman'ın son gecesinde gerçekten ne yaşanmıştı? Bu gecenin sırları yüzyıllarca gizlendi, ta ki yirminci yüzyılda bir tarihçi bazı belgeleri yok edene kadar. Dostlar, bugün size Osmanlı tarihinin belki de en karanlık hikayelerinden birini anlatacağım. Bu sadece bir padişahın öldürülme hikayesi değil. Bu, bir insana reva görülebilecek en ağır hakaretlerin, en derin aşağılamaların hikayesi ve belki de tarihin sakladığı en korkunç sırrın hikayesi. üç Kasım bin altı yüz dört, İstanbul'da doğan bir bebek Osmanlı'nın geleceğini değiştirecekti. Sultan birinci Ahmet'in ilk erkek evladı Şehzade Osman, daha küçük yaşlarından itibaren farklıydı. Diğer şehzadeler sadece Arapça ve Farsça öğrenirken, o Yunanlı annesi Mahfiruze, Hatice Sultan sayesinde Latince, Yunanca, İtalyanca gibi dillere de hakim oluyordu. Venedik elçilerinin raporlarında şehzadelerin en bilgilisi ve en kültürlüsü olarak geçen Genç Osman, herkesin gözünde gelecek vadeden bir veliaht görünümündeydi. Kimse o zamanlar bilemezdi ki bu parlak zekalı şehzade Osmanlı tarihinin en trajik sonlarından birini yaşayacaktı. bin altı yüz on yedi yılı. Sultan birinci Ahmed henüz yirmi yedi yaşındayken beklenmedik şekilde vefat etti. Osmanlı geleneğine göre taht Şehzade Osman'ın hakkıydı. Ancak Sultan birinci Ahmet'in kardeş katli yasasını kaldırması işleri karıştırmıştı. Taht babadan oğula değil, babadan kardeşe geçti ve birinci Mustafa padişah oldu. Ama yeni padişahın durumu vahametti. Havuzdaki balıklarla konuşuyor, onlara altın paralar atıyordu. Çocukluğundan beri yaşadığı ölüm korkusu aklını başından almıştı. Devlet erkanı durumun ciddiyetini anlayınca birinci Mustafa sadece doksan altı gün sonra tahttan indirildi. yirmi altı Şubat bin altı yüz on sekiz. Henüz on dört yaşındaki Şehzade Osman, Sultan ikinci Osman adıyla tahta çıktı ve ilk icraatları herkesi şaşkına çevirdi. Bütün üst düzey devlet adamlarını değiştirdi, meyhaneleri kapattı. Daha da önemlisi, yüzyıllık gelenekleri hiçe sayarak harem yerine saray dışından bir Türk kızıyla evlendi. Bu radikal değişiklikler sarayda ve devlet kademelerinde rahatsızlık yaratıyordu. Ama Genç Osman daha yeni başlıyordu. Genç padişahın kafasında daha büyük planlar vardı. Entrika yuvası olarak gördüğü haremi tamamen kaldırmak, eskimiş kanunları yenilemek istiyordu. Ama asıl bombayı patlatan plan, Yeniçeri Ocağı'nı ortadan kaldırma düşüncesiydi.
Hotin seferine çıkmadan önce kardeşi Şehzade Mehmet'i infaz ettirdi. Şehzade cellatlara teslim edilirken ağabeyine şu korkunç bedduayı etti. Osman, Allah'tan dilerim ki ömrün berbat olsun. Beni hayatımdan mahrum ettin. İnşallah sen de saltanat süremezsin. Ve sanki bu beddua hemen etkisini gösterdi. Kardeş katli olayından sadece on iki gün sonra İstanbul'u tarihin en şiddetli soğuğu vurdu. Boğaz tamamen buzla kaplandı, kıtlık başladı, kurtlar şehre indi. Halk tüm bu felaketlerin sorumlusu olarak Genç Osman'ı gördü ve ona uğursuz padişah demeye başladı. bin altı yüz yirmi bir yılında Hotin seferine çıkarken bir de güneş tutulması yaşandı. Osmanlı geleneğinde bu büyük uğursuzluk sayılırdı. Ama Genç Osman hurafe karşıtı tutumunu sürdürdü. Yeniçeriler ise bu sefere Uğursuz Sefer adını verdiler. Seferde Genç Osman korkunç bir gerçeği keşfetti. Yeniçeri ağaları seferde bulunmayan askerlerin maaşlarını kendileri alıyorlardı. Padişah bu yolsuzluğu ortaya çıkarmak için orduya üç kez yoklama yaptırdı. Her seferinde Yeniçeriler tek tek önünden geçirildi. Bu durum Yeniçeri ağalarını çileden çıkardı. Hem paraları kesildi hem de küçük düşürüldüler. İsyanın tohumları böyle atıldı. Hotin seferinin başarısızlıkla sonuçlanması Genç Osman'ın kararını kesinleştirdi. Yeniçeri ocağını kaldıracak, Anadolu'dan Türkmenlerle yeni bir ordu kuracaktı. Hac bahanesiyle Anadolu'ya geçerek bu planı uygulamaya koyacaktı. Ama plan sızdı. Varlıkları tehlike altına giren Yeniçeriler kazan kaldırdı. Sultanahmet Meydanı'nda toplanan binlerce isyancı, padişahtan hacca gitmemesini ve altı tane yakın adamının kellesini istedi. Genç ve tecrübesiz padişah bu talepleri kesin bir dille reddetti. Bu red, kendi ölüm fermanını imzalamak demekti. İsyan büyüdü ve Topkapı Sarayı basıldı. Birinci Mustafa yeniden padişah ilan edilirken isyanın lideri Kara Davut Paşa sadrazam oldu. Bir anda tüm gücünü kaybeden Genç Osman, son çare olarak baş yeniçeri olan Ali Ağa'nın konağına sığındı. Ali Ağa isyanı bastırmaya çalıştı ama altmış beşinci Orta Yeniçerileri onu yakalayıp öldürdüler. Artık Genç Osman'ı koruyacak kimse kalmamıştı. altmış beşinci Orta Yeniçerileri tarafından yakalanan devrik padişahın başına gelenler tarihin en büyük rezaletlerinden biriydi. Üzerindeki padişah kıyafetleri parçalandı, başındaki kavuk yere atıldı. on sekiz yaşındaki genç bir eşeğe bindirilerek İstanbul sokaklarında dolaştırıldı. Halk onu taşladı, hakaret etti, tükürdü.
Daha bir gün önce padişah olan genç, şimdi bir suçlu gibi teşhir ediliyordu. Bu manzara o kadar acıklıydı ki bazı İstanbullular gözyaşı döktü. Sokak turunu tamamlayan isyancılar onu önce Orta Camii'ne götürdüler. Burada birkaç kez boğazına kement atıldı ama bazı Yeniçeri ağaları buna engel oldu. Henüz öldürme zamanı gelmemişti. Kara Davut Paşa, sultanın öldürülmeyeceğine söz vererek onu bir araba ile Yedikule zindanlarına götürdü. on sekiz yaşındaki genç padişah bu karanlık zindana girerken hayatının son saatlerini yaşadığını bilmiyordu. Yedikule'nin soğuk taş duvarları arasında bir zamanlar dünyanın en güçlü imparatorluğunun padişahı olan genç, şimdi çaresiz bir mahkumdu. Dışarıdan gelen sesler kaderinin mühürlediğini haber veriyordu. O gece Yedikule zindanlarında yaşananlar tam olarak bilinmiyor. Ama sabaha karşı duyulan sesler İstanbul'u titretmişti. Naima Efendi'nin Naima tarihinde anlattığına göre son anlar korkunçtu. Cellatlar geldiğinde Genç Osman direndi. Boğuşma sırasında birkaç celladı alt etmeyi başardı. Ama Kalender Uğrusu adlı cebeci başı padişahın hayalarını sıkarak onu etkisiz hale getirdi. Boynuna atılan kementle boğularak hayatını kaybetti. İnfazdan sonra Kara Davut Paşa, padişahın kulağını keserek birinci Mustafa'nın validesine kanıt olarak götürdü. on sekiz yaşındaki genç padişahın hikayesi böyle sona ermişti. Ama hikaye burada bitmiyor. Yüzyıllar boyunca Genç Osman'ın son gecesi hakkında karanlık rivayetler dolaştı. İddialara göre padişaha sadece fiziksel şiddet uygulanmamış, namusuna da el uzatılmıştı. yirminci yüzyılda ortaya atılan bu iddialar Evliya Çelebi'nin seyahatnamesine dayanıyordu. Rivayetlere göre ünlü seyyah bu olayı detaylıca anlatmış ama tarihçi Necip Asım Yazıksız bu sayfaları yırtıp atmıştı. Neden? Çünkü bir Osmanlı padişahına tecavüz edilmesi o kadar büyük bir rezalet ki tarihe geçmemesi için gizlenmesi gerekiyordu. Peki bu korkunç iddia gerçek miydi? Seyahatnamenin diğer nüshalarında böyle bir bilgiye rastlanmaması bu iddianın yalan olduğunu gösteriyor. Belli ki bu yüzyıllar boyunca büyüyen bir rivayetten ibaretti. Ama gerçek şu ki Genç Osman'a yapılan muamele zaten tarihin en ağır aşağılamalarından biriydi. Tecavüz olsun veya olmasın, bir padişahın eşeğe bindirilerek teşhir edilmesi, sokakta dövülmesi, zincirlerle bağlanması bile eşi görülmemiş bir rezaletti.
Padişah kanıyla ellerini kirleten Kara Davut Paşa birkaç ay sonra idam edildi. altmış beşinci Orta'nın tüm Yeniçerileri katledildi ve bu ortaya bir daha asker alınmadı. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılacağı bin sekiz yüz yirmi altıya kadar her yoklamada altmış beşinci ortaya sıra geldiğinde çavuş yoktur diye haykırır, diğer Yeniçeriler de yok diye haykırır olsunlar diye beddua ederdi. Genç Osman'ın kanı üzerinden yüzyıllar geçse de hala yerde kalmamıştı. İşte Genç Osman'ın hikayesi. on dört yaşında tahta çıkan, on sekiz yaşında korkunç şekilde öldürülen bir padişahın trajik sonu. Belki gerçekten de namusuna el uzatılmamıştı, belki bu sadece karanlık bir rivayetti. Ama kesin olan şu ki hiçbir Osmanlı padişahı bu kadar aşağılanmamış, bu kadar hakarete uğramamıştı. Yedikule zindanlarının soğuk duvarları o geceyi sonsuza kadar sır olarak saklayacak. Ama tarih, Genç Osman'ın çektiği acıları, yaşadığı aşağılamaları unutmayacak. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu karanlık rivayetler gerçek olabilir mi? Yoksa yüzyıllar boyunca büyüyen efsaneler mi? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü tarihimizin karanlık sırları henüz tükenmedi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.